Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Batman Sonsöz Gazetesi'nden Kava Yaşar. Bugün kameramanım Mehmet Ali Orak'la beraber Batman'ın nabzını tutmaya geliyoruz. Ekonominin nasıl olduğunu soracağız halkımıza. Gülistan Caddesi'ndeyiz. Hadi hep beraber geçelim. Ee, size bir sorumuz olacaktı ekonomi hakkında. Ekonomiyi nasıl buluyorsunuz? Geçinebiliyor musunuz?
Ekonomi hiç güzel değil, berbattır ekonomi diye bir şey yok. Yani bu iktidar baş olduktan sonra hiçbir şey hayır gelmez.
Peki aldığınız ücret size yetiyor mu?
Valla hayatta yetmez. Askeri ücret neye yetecek? Çalışıyoruz akşama kadar yedi yüz liraya. Yetmiyor.
Millet rahat, güzel o şey oturuyorlar, serbesttir. Erdoğan <laughs> milleti şey etti. Serbest, serbest etti ya. Bu şeylerden kurtardı, yani çalışıyor adam ha. Haddinden fazla çalışıyor. Daha ne? He?
Teşekkür ederiz dayım, sağ olasın.
Sê roj berê nan sê milyon bû, vêga biye pênc milyon nîv, rewşa kî xweş e?
û ji xeynî nan jî ji bo îşê we, îşê we çawa diçe?
İş tune. Ka işe? Na.
Ya
Ka işe, işe kî jî heye? Hûn tev ne betal in. Vêga ê vê cadê tev ne ji betalî hatine vê cadê. Tev jî betal in.
Ya qedrê perê me nemaye. Düşünmüş ki milyoneke me artık tıkını beş milyonu qat yani kıymeti perê jî nemaye. Yani
Vêga tu dibînî vî zamanê miletê me gencê me tev
dibêjin on milyon on milyon tane bastırmışız beş T L olarak, yani bizim bir T L'miz beş T L olarak hesaplanacak. O kadar kötü bir durumdayız.
Ekonomik zaten sıfırdır. Ya bizim Cumhurbaşkanı ki diyor ki emekliler çalışmasın. O çalışmasın, o emekli değil mi? O da çalışmasın, para kazanmasın o zaman. O yüz milyar para alıyor. Biz mesela bir emekli yedi buçuk milyar para alıyor. Kira ne kadardır? Kira on milyon, on beş milyondur. Yani bir emekli çalışmasa nereden getirecek? Onu da düşünmek lazım. Yok emekli çalışanları para vermiyoruz. Bu beş milyarı vermiyoruz. Zaten ayıptır beş milyar. Çiftçiyim ben, nasıl ben nasıl gübre alacağım? Ben nerede mazot alacağım? Yani çok perişanız yani ya.
Yani bir öğrenci olarak ekonomik sıkıntı çekmiyorum şahsen. Neden çekmiyorum? Çünkü yani abartılacak kadar bir sıkıntı yok. Gerçekten de yok. Yani biz şükretmemezlikten geliyoruz bu hallere. Gerçekten doğru söylüyorum. Yani bir insan şükrettiği zaman emin ol Allah Azze ve Celle ona gereken nimeti de gereken rızkı da veriyor. Yani insanın şükredecek, ondan sonra Allah'ına tevekkül edecek, sonra işi gerçekten de düzeliyor yani ya, anladın?
E valla görüyorsunuz dolar her geçen gün artıyor, enflasyon artıyor. Yani bu ekonomi düzeleceği yok. Gerçekten çok sıkıntıdayız.
Bugün görüyoruz mesela Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan geçen gün e, Afrika'ya otuz milyon dolar bağış yaptı. Biz buna karşı değiliz. Biz bütün insanlara yardım etmesini elbette istiyoruz. Fakat bizim amacımız önce kendi milletine bir yardım etsinler. Yani kendi milleti bu kadar sıkıntıdayken kalkıp başka ülkelere yardım etmek de yanlıştır. Ben demiyorum niye yanlıştır. Yani ben demiyorum niye yap, yardım ediyor. Etsin ama önce kendi milletine, önce kendi milletine yardım etsin. Ondan sonra diğer e, insanlara yardım etsin. Ee, yani vallahi ben bu konuda e, ekonomiyle ilgili pek olumlu bir şey diyemiyorum. Yani hepimizin gözünün önünde zaten ekonomi sıkıntıdadır.
Vallahi geçimli olarak sürünüyoruz. Ekonomi de süper gidiyor. Full dolar yükseliyor yirmi sekiz falan. En sonunda elli elli bekliyoruz yani. Üniversite desen zaten üniversiteyi bekliyorum yani. Üniversite sınavında çalışıyorum şu an. Üniversiteye gideceğim. Üniversiteden sonra da artık bir e, marketin çalışanı falan olmayı düşünüyorum. En büyük halim bu. Yani başka büyük bir hayal kuramıyoruz. Yani en fazlası bu yani. Başka bir şey söylemek istiyorum.
Ekonomi biraz gerçekten yükseklik var. Biraz pahalılık var. Ama bilmiyorum ileride gene öyle olacak olmayacağını kesin belli bir şey yok. Şimdi şu anda her yerde de savaş var.
Öğrenciyiz, ekonomi şu an iyi değil birazdan. Çünkü battık bu durumdayız. İyi değil yani ya, iyi gel geçinemiyoruz. Yani baba tarafta çalışıyor, anne tarafta çalışıyor, iyi değil. Ekonomi tarafında bir sıkıntı var.
Peki bir üniversite düşünüyor musun? Bir gelecek düşünüyor musun okuldan?
Lise düşünüyorum, onu düşünemiyorum. Üniversite düşünemiyorum. Çünkü lise okumayı, diplomamı alayım, üniversite okuyamam. Çünkü okuyamıyoruz. Gelecekler zor olmuş.
Her şey bu ülkede Kürt sorununa bağlıdır. Kürt sorunu çözülsün, ekonomisi de düzelir. Yani yeteri kadar geçinemiyoruz. Güzel bir şekilde geçinemiyoruz. Geçim zor olmuş. Her şey pahalanmış.
Yani Türkiye'deki gidişatı görmemek, kör olmak lazım. Türkiye'deki gidiş, ekonomi gidişatı, siyasi gidişatı, yani Türkiye'de hiçbir şey bugün e, normal değildir. Ee, onun için yani Türkiye'nin ekonomi soru, ekonomisini soruyorsunuz. Bakın insanlara, acaba insanlar dükkan, esnaflara bakın. Esnaflar tam manasıyla alışveriş yapabiliyorlar mı? İnsanların ceplerine bakın. Acaba o gün onlara yetecek kadar para var mı ceplerinde? Marketlere gidin bakın, insanlar alışveriş yapabiliyorlar mı? Yani beni bu sokakta şey yaptınız, konuşturuyorsunuz da bir marketlere gidin bakın. İnsanlar sadece bakıp geçmekle yetiniyor. Maalesef insanların alım gücü yoktur, kalmamıştır. Yani insanlar bir şey alamıyor. Yani her özellikle emekliler olsun, çalışanlar olsun, esnaflar olsun, Türkiye'nin en büyük gündemi zaten bugün ekonomidir, siyasidir, işsizliktir. Yani bunlar hepsi birbirini kovalıyor ama yani insanların alım, alım gücü olmadıktan sonra insanlar maalesef boynu bükük bir şekilde, eli boş bir şekilde evine gidiyor.